Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri izleyenler izleyicilerim seni topladım Umarım topladığım bütün karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz Sizlerde dizi ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın.